Ee, merhaba arkadaşlar. Gardırobumuzun arka kapaklarını takıyoruz şimdi. Bu videomuzda da onu anlatmaya çalışacağım size. Şimdi ben başlangıç olarak baştan iki tanesini taktım. Kameraman arkadaşım yanıma doğru gelirse size anlatacağım. Böyle dolaş. Şimdi bunları sökerken arkalarına gördüğünüz gibi numara vurduğunuz zaman bu tarafa doğru daha sağlıklı bir şekilde montaj yaparsınız. Çünkü bunların çıktığı yere geri girmesi çok önemli. Yani anladığınız şekilde değil, sıralama olarak. Bunları takarken şu şekilde, zaten bu kenarda bir kanal var. Aşağıda bir kanal var. Şurada göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi bir kanal var. Yerde bir kanal var. Görüyor musunuz kanalı? Işığımızı yakarsak çok mu parladı? Tamam, bu şekilde gördüğünüz gibi kanalımız var. Işığı kapatıyoruz. Yerde de aynı şekilde bir kanal var. Şimdi bu kanallara oturtup güzelce hizalıyoruz. Şurası tamamen oturacak, aşağısı oturacak ve yukarıdan şöyle parmağınızla kontrol edeceksiniz. Şurada bir çıkıntı var. Burasıyla burasının eşit olmasını sağlayacaksınız. Ve ben mesela ortadan bir tane e, vida attım. Nasıl attım? Hemen onu da göstereyim. Bu arada bir bu şekilde bir kayıtımız var. Şu şekilde ortasını bularak, kenardan bakarak ortasını buldum. Hani şunun devamı olarak göstereyim. Şu şekilde. Şöyle ortasını buldum ve buradan bunun ortasına gelen yeri işaretledim. Örnek şu şekilde. Şimdi burası bu şekilde ortayı ayarladıktan sonra şuraya çıt çıt işaret vuruyoruz. Ve işaretimizden vidamızı sallıyoruz. Vidalarda bir önceki videoyu izlediyseniz eğer orada anlattığım gibi şöyle görmüş olduğunuz pullardan kullanıyorum. Geniş. Şurada göstereyim. Şurada. Şimdi mesela diğer kapak geldiği zaman bu pul çok güzel işe yarayacak. Şurada yine aynı şekilde büyük pul kullandım. Neden? Arka taraftan yüklenildiği zaman bu vida e, droliti yırtıp geçmesin diye geniş kafalar kullanıyoruz. Yani pulların kafaları geniş oluyor. Şimdi bu kadar anlattık. Üçüncü parçadan devam edelim.
Kapıyı ört istersen ya. Televizyonun sesi çok bağırıyor. Şu şekilde pulumuzun altına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Altı oturtturduk. Şimdi üstü de aynı şekilde oturtturacağız. Pulun altına gelecek şekilde. Şu şekilde oturtturuyoruz. Tamam. Şu anda oturdu. Arada biraz açıklık var. Bu açıklık e, vidanın kalınlığından kaynaklanıyor. Geniş pul kullandığımız için tabii bu sıkıntı olmayacak bizim için. Şu şekilde. Çok sıkmayacağız. Önce boşluğunu alacağız. Şu şekilde boşluklarını aldık. Şimdi bu kısımlar tamam. Şimdi az önce gösterdiğim gibi, yani şuradaki e, vidayı size nasıl tutturduğumu gösterdim. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağız. Şuradan, hatta şöyle yapalım. Şuradan gönyemizin ucunu bu tarafa doğru biraz gelirse daha net görürsün. Şu şekilde tam sabit sehpamızın ortasına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Tabii gönyeniz yoksa bir cetvel veyahut da bir tahta parçasıyla da bu işi yapabilirsiniz. Ben gönyeli çalışmayı tercih ettim. Şöyle ortadan bir çizik attık. Daha sonra bu arkadaşı kenara bırakıyoruz. Ve vidamızı tam bu çiziğin olduğu bölgeden vızıt diye sallayacağız. Ve tam ortasına geldiği için ne üstten patlayacak ne alttan patlayacak. Tamam. Bu şekilde buraya sabitledik. Şimdi e, kameraman arkadaşım üst tarafları gösteriyor. Üstler en son. Şimdi değil. Altları ayarlayacağız. Altlar ayarlandıktan sonra üstleri ayarlayacağız. Şimdi e, şu dikey parçada şuradan ortadan bir tane sallayacağız.
Sonra bir tane de şuradan sallayacağız. Kameraman nereye kaçıyorsun? Şuradan sallayalım. Biraz boşluklarını alıyoruz ki şimdi parçayı takarken bizi uğraştırmasın diye şu malzemelerimizi buradan alıp bir tanesini düşürdük. Şu anda zaten elimizdeki vida sayısı yeterli değil ve saat geç olduğu için ben sadece size düzenli montaj kısmını göstereceğim. Sonradan bu vida sayılarını arttırıp arttırmamak bizim elimizde. Şimdi şuradan baktığımız zaman gördüğünüz gibi burası taş gibi oldu. Normalde buraya vida atmasaydım arkada burası lambur lumbur oynayacaktı. Şimdi aynısından bir tane de şuna sallayacağım. Görüyor musun? Boşluk. Burası sağlam. Burada esneme var. Bu esnemeyi yok etmek için aynı şekilde buraya da bir tane sallayacağım vida ve bu sağlamlaşmış olacak. Şimdi malzemelerimizi şuraya kaydırıyoruz. Şu parçayı alıyoruz. Gördüğünüz gibi normalde raf aralıklarına gelen kısımları şu şekilde. Mesela bunu böyle koyduğumuzda şu parçanın da gelip oturması için ve arada boşluk bırakmaması için şu şekilde bir çıtamız var. Şurada içeride gösterirsem içeri göster. Burada göreceksiniz bu şekilde. Bunu başka türlü e, denk getiremezsiniz. Normal şartlarda bazen bu kısmı kapatacak plakalar kullanıyorlar. Fakat bu plakalarda sıkıntı çıkıyor bazen. Onun için bu şekilde kullanmak daha iyi gibi geliyor bana. Şimdi çıtayı alacağız. Almayalım. Bunları ben normal şartlarda işaretliyordum ama bunu işaretlememişim herhalde. Üzerinde sayılar var diye dikkat etmedik herhalde onlara.
Evet, aslında burada sayılar belliymiş. Biz şu arkadaşı yanlış yere koyduk. Normalde bu dört, bu üç diye gidiyor. Tabii üzerinde bir yazıyor. Biz o biri dikkate almadık. Sıkıntı değil. Hemen zaten serbest olarak tutturmuştuk. Hemen alalım. Benim gibi tekrar böyle vidaları sökmeniz, sökmek istemiyorsanız sayılara dikkat edeceksiniz. Evet, beşten sonra dördü şimdi. Şöyle, şöyle, şu şekilde. Cuk oturdu. Gördüğünüz gibi kendi malı olduğu için şurada bir delik var. Ee, bu deliği dediğimiz gibi, yani bir önceki videoda izlediyseniz orada nakliyeciler hakkında bir şey söylemiştim. Buradan bir e, vida vurmuşlar. Nasıl bir vida vurmuşlarsa arka tarafa bu kadar patlatmışlar. Şimdi biz bunların hepsini düzelterek tekrardan bu işi başaracağız. Şimdi şu arkadaşın boşluğunu alalım. Şu arkadaşın da boşluğunu alalım. Tamam, şunu sökelim. Şöyle kenarda dursun. Tamam, şimdi bu bölüm kapanacak. Bu arada bazen kendi kendime konuşuyor gibi oluyorum ama aslında kendi kendime konuşmuyorum. Size anlatmaya çalışıyorum ama sesim az çıkıyor olabilir. Evet. Bakın bunlar daha önceden hatalı montaj yapıldığı için görüyor musunuz yamukluğu? İşte biz şimdi bu yamuklukların olmaması için ve dolabın düz durması için, ki şu şeritler hiçbir işe yaramıyor gibi gözükse de dolabın ayakta durmasını ve dik durmasını, e, terazide durmasını sağlıyor aslında. Önemli görevleri var.
Şu şekilde bu arkadaşları birleştireceğiz. Altı birleştirmeden önce şurayı birleştirelim. Evet. İşte bu çıta yamuk olduğu için birazcık, daha doğrusu drone bel verdiği için burayı birleştirirken birazcık sıkıntı yaratıyor bize. Evet. Şu anda kavuştu. Evet. Bakayım. Tamam. Çok güzel. İşte. Şimdi şu arkadaşımızı alacağız. Şunu alacağız. Buradaki çizgileri mümkün olduğunca ortalayacağız. Şu ortadaymış. Buradan bir tane atabiliriz. Dedik. Ortadaymış. Eski delik olduğu için sağdan soldan kontrol edip fışkırmasın. Tamam. Şimdi bir tane daha sallayacağız. Önce kontrol edelim. Hemen hemen aynı var. Sallıyorum. Bu delik niye bu kadar büyük biliyor musunuz? Ve arkadan patlamış. Pul kullanmadıkları için e, içeriden yapılan yüklemede drolit geriye doğru şiştiği için pil, e, pil diyorum pardon, e, vida droliti yırtmış ve arka tarafa doğru geçmiş. Biraz sıkarak bunun şişkinliğini almaya çalıştım. Şunu Şimdi şu araya bir tane atacağız ki önce şu e, gevşek bıraktıklarımızı sıkalım. Tamam. Şimdi şu aradan bir tane daha atacağız. Şurada yer var. Buradan atabiliriz. Evet. Bu pullar sayesinde durolit rahat bir şekilde oturuyor ve birleşiyor. Şimdi ben burada daha sabitleme yapacağım. Mesela şurada bir şişlik var. Bu şişliği gidermek için ben bir vida çalışması yapacağım. Bu vida çalışmalarını da aralara yaptığımız raflara denk getireceğim ki onlar da sabitlenmiş olacak bu vesileyle. Bu benim tercihim. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Çünkü ben o rafları sabit kullandığım için bana pek değişiklik ifade etmiyor. Şimdi bir tane sallayacağım ama vidamız az olduğu için onları sonraya bırakalım. Sadece çizgilerini çizelim. Bunlar normalde kalemle çizilir. Biz şu anda kalemsiz olduğumuz için. Ben hayatımda ilk defa dolap kuruyorum ve size anlatıyorum. Yani bilmeyen birinin de bunları nasıl yapabileceğini kendiniz de görebilirsiniz. Şimdi şurayı çizdik. Buradan vida yaptığımız zaman burası da sabitlenmiş oluyor. Şimdi gelelim şurada iki numaralı arkadaşımıza. İki numaralı arkadaşımızı da getirip şuraya koyacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde çatı uçları sallıyoruz. Şurada eşitlikleri hemen kontrol ediyoruz. Evet. Şuradan çizikleri atacağız. Şu arkadaşımızı sabitlemek için.
Aslında bu çizgileri ben şimdi aralardan bakıp uğraşıyorum ya bazen. Normal şartlarda şunları teker teker yerleştirirken e, denk gelmesini geldiği, e, istediğiniz alanlara kalemle işaretleyin. Daha sonra oralardan e, ilave vidalar atmak isteyebilirsiniz. Şunu şu şekilde şurada işaretledik. Bu şekilde dursun şimdi. Şimdi şu arkadaşı da getirip şuraya koyacağım. Parçayı oturttum. Daha sonra şunu koyacağız. Onu ben işaretlemek için taktım az önce. Şu alanlar çok kolay gözükse de bazen oturmamak için inat edebiliyor ürün. Şimdi hazır bu şekildeyken bir çizik de bu arkadaş için atalım. Şöyle. Yerini belirleyip şöyle şu şekilde çizimizi attık. Çizi attıktan sonra şu arkadaşı getirip buraya ekleyeceğiz. Yerleştireceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi dolap kapandı. Şuraya bir iki tane vida atacağım. Şimdilik işlem tamam. Dediğim gibi vidamız olmadığı için e, bu kısımları tamamlayamayacağız. Beklemede kal. E, şu son vidaları attıktan sonra belirlediğimiz yerlerden tekrardan vida atacağız. Bir saniye geliyorum. Şurada üç tane vidamız var. Vidaları yettiği kadar kullanacağım.
Şimdi eldivenimi çıkarayım. Kapaklarda e, kıymık batabilir diye eldiven kullanıyorum. Vidalama işlemi sırasında e, kullanmanıza pek gerek yok. Evet. Görüyor musunuz? Geniş pul kullanmak ne kadar mantıklı ve güzel. Burada sağlam bir şekilde bu arkadaşlar tutuyor. Pulun göbeği vidanızın kafasından dışarı çıkmayacak şekilde ayarlı olsun. Dış genişliği de mümkün olduğunca geniş olsun. Gördüğünüz gibi takır takır oldu. Şurada bir çizik atmıştım. Elimde vida varken oraya bir tane sallayacağım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şimdi bu tamam, ben yukarılara da birer tane vida sallayacağım. Artık onları da biliyorsunuz. Şimdi şuradan gelin. Görüyor musunuz? Dolabın sağa sola esneme, yani sağa ve sola yatma olayı ortadan kalktı. Şu anda sapasağlam. Hepsi. Teşekkür ederim izlediğiniz için.